Herkese merhabalar. Los Angeles'ta akrabası, yakınları, sevenleri olan herkes için bu videoyu çekmek istedim. Şöyle göstereyim. Bulunduğum bu terastan az çok her yerini görüyorsunuz Los Angeles'ın. Hani bir yangın, duman, panik, itfaiye falan, hani öyle bir durum yok. Bunu göstermek istedim sizlere. Şöyle göstereyim. Bakın bu şehrin her tarafı, bu arka tarafı artık ta okyanusa kadar gidiyor buralar. Yani bir şey yok. Bugün pazartesi, ayın 13'ü burada. Bunu söylemek istedim herkese. Yani Türkiye'de olup da akrabası, yakını, sevdiği, anası, babası, kardeşi burada olanlara hani bugün itibariyle burada bir panik yapacak bir şey yok. Benim anladığım kadarıyla herkes biraz eski videolara denk geliyor sosyal medyada. Ve bu da panik yaratıyor. Bakın gördüğünüz gibi yani şehri baştan başa göstermiş oldum. Ön tarafa da gideceğim. Yani aslında arka taraf Hollywood sign tarafına. Onu da göstereceğim size. Bakın hiçbir şey yok. Yani ne yağ, yani ne bir ateş, ne bir orman yangını, ne bir duman. Zaten sessizlikten de anlayacaksınızdır. Hani öyle bir itfaiye, polis, öyle bir panik de yok burada şu an. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi. Evet, gördüğünüz gibi hani burada öyle panik olacak bir şey yok. Bunu göstermek istedim sizlere. Çok özledim sevenlerimi. Yakında geleceğim Türkiye'ye. Konserlerimize başlayacağız, devam edeceğiz. İlk konserim Türkiye'de değil Bakü'de olacak. Şubat ayında. Bakü'deki sevenlerimi de çok özledim. Çok güzel bir konser olacak. Herkesi bekliyoruz. Buradan direkt Türkiye'ye, oradan da Bakü'ye geçiyorum. Sonra da dediğim gibi sevenlerimle bol bol konser yapmak istiyorum. Bazen oluyor böyle, ara veriyorum sosyal medyaya. Beni artık tanıdınız az çok. Kendinize iyi bakın. Panik olacak hiçbir şey yok. Los Angeles'ta sevenleri olanlar için. Görüşmek üzere. Allah'a emanet.